Merhaba, ben Serdar Basara. Bu videoda Japonca Yeterlilik Sınavı JLPT N1 birinci seviye, yani en üst seviye sınavını geçmek için neler bilinmesi gerekiyor, neler çalışılması gerekiyor, onlardan bahsetmek istiyorum. Bu gördüğünüz benim kendi sınava girdiğimin sonuç belgesi. Geçen 2019 yılında girmiştim buna. 2019 Aralık ayındaki sınav, ikinci sınav yani 2019 yılındaki. Bu sınavdan tam puanla geçmiştim. Gokaku passed. Neler bilinmesi gerektiğiyle ilgili anlatmadan önce bu belgede neler yazıyor isterseniz bir bakalım. Burada scores by scoring section, yani bölümlere göre notlar. Birinci bölüm Gengo Chishiki, dil bilgisi, Moji, harfler, kanjiler yani, Goi, bu da kelimelerin anlamları ile ilgili kelime bilgisi ve Bunpo, bu da dil bilgisi, gramer. İkinci bölüm metin okuma, Dokkai, reading. Üçüncü bölüm Chokai, dinleme. Bu her biri 60'ar puan oluyor. Toplam 180 üzerinden. Yanlış hatırlamıyorsam 110 civarı, 100 ya da 110 civarı geçiliyordu bu sınavdan. İşte burada yüzde kaçına doğru cevap verildiği yazılıyor. 67 ve üzeri ise A diyorlar. Diğerleri B ve C. Benim büyük ihtimalle çoğu doğruydu. Hemen hemen hepsi doğruydu. Tamamen hepsi doğru olmasa bile o sınav çok zorsa ortalamaya göre bakıp gene tam puan verdikleri oluyormuş. Evet. Sınava girdikten yaklaşık 2 ay sonra böyle bir belge geliyor. 1,5-2 ay sonra. Yani sınav 1 Aralık'taydı. Belgenin gelmesi 19 Ocak. Evet, bu sınavdan geçmek için öncelikle kanjileri bilmek gerekiyor. Japonca'nın alfabesinde kanjiler var bildiğiniz gibi.
Kanjiler, şöyle bir kanji kitabı göstereyim. Okullarda ilk ve ortaokul sonuna kadar kullanılan toplam 2136 kanji var. Belki artmıştır. Bazen 10 yılda bir sayıları arttırıyorlar çünkü. 2136 böyle bir kitapta o kanjilerin anlamlarını, yazılışını öğrenebiliyoruz. Japonca kanjiler. Kanji Kanzen Gaido. Aradan bir iki sayfa bakalım ne kadar ben biliyorum. Rastgele açıyorum. Bu en baştaki kişi, okiru, ki. Gerçi okunuşu da yanında yazıyor ama hemen bir görüşte anlamak gerekiyor bunları. Kyaku, misafir. Böyle 2136 tane harf var. Tabi bunun hepsini bilmeseniz de olur ama en az bir sınavı geçmek için 1500'e yakın bir harf sayısını bilmek gerekiyor. Özellikle ilkokulda öğrenilen yaklaşık 1000 kanjiyi mutlaka bilmek gerekiyor. Kanjilerin tek tek anlamları burada yazılı. Evet. Fakat kanjiyi tek başına bilmek de yetmiyor. Bunu kelime olarak, yani bu birleştiği kelimeler oluyor bunların. Mesela şu Fuku'ya bakalım. Gördüğünüz gibi iki tane kanji birleşip kelimeler oluşturuyorlar. Chofuku, Fukuse, Fukuzatsu, her biri farklı anlamda bunların. Ya da buradaki Tomi'ye bakarsak zenginlik anlamında. Fuyu, Takarakuji, Fujisan, Fujida, yani değişik kelimelerde kullanılıyor. Ben artık mesela bu Fujisan'ı gördüğümde hemen hiç okumadan bile beynimde hemen Fujisan dağı canlanıyor. Ya da şu aşağıdaki Bushido'ya bakarsak Japonların ünlü savaş sanatı Bushido.
Buki silah, Busha, savaşçı, Musha. Bunu gördüğünüz anda kanjiye alışınca bir resim olarak beyninizde canlanıyor. Bu editör, Henshu, kitap editörü gibi örmekten geliyormuş. Böyle kanjilerin şekillerini ve kelimeleri, kullanıldığı birleşik kelimeleri bilmek gerekiyor. Yaklaşık ne kadar kelime bilmek gerekiyor diye merak ediyorsanız birinci seviye için şöyle bir kitap var. Yaklaşık 10.000 kelime bilmek. Hepsini bilmeseniz bile buna yakın kelime sayısını bilmek sınavda geçmenizi kolaylaştırır. Bu yayın evinin adı Semmon Kyoiku Shuppan. Bu türlerine göre kelimeleri kategorize etmişler. Bir katalog oluşturmuşlar. Onunla ilgili bir kitap. Ichimango Goi Bunrui Shu. Bunda da rastgele bir açalım bir sayfayı. Burada bu kanji ve okunuşunu bilmek gerekiyor. Hemen bakarsak Neko, Nekoshita, Negoto, Nekorobu, Nesagari, Nesage, Neji, Nejiru, Nesugosu. Bu kelimeler mesela Neko kedi, Nekojita olunca Nekojita sıcağı pek sevmeyen dil. Yani sıcağa dayanamayan dile Nekojita deniliyor. Negoto uyuklamak, uyuklarken olan sayıklamalar. Nekorobu yuvarlanmak. Nesagari fiyat düşmesi. Nesage o da fiyat düşürme. Neji vida. Böyle çıktığı anda bu kelimeleri hemen bilmek gerekiyor. Netsui, Nekki, Nesuki, Neko, Neshin. Yani ben kendimden bakıyorum, hemen hemen bilmediğim kelime burada yok diyebilirim.
Başka bir sayfaya bakarsak gene fuku çıktı. Fukushu tekrar, fukucu teslim olma gibi bir şey. Fukusu çok sayıda, fukuso giyim, fukumu içermek, fukumeru bu da içermek. Fukumen, fukumen keisatsu diye sivil polisleri deniliyor. Fukumen yani başka bir kıyafete bürünme. Fukuramasu bu şişirme. Fukuramu, fukureru bu da aynı şişirme anlamında. Fukuro torba. Fukeki ekonominin iyi olmaması. Fuketsu kirli. Fukeru yaşlanmak. Fukeru bu gecenin sabaha doğru açılması gibi. Bu da bir şeyin içine batma anlamı galiba. Fukeru. Fuko mutsuzluk. Fugo zengin. Zenginlik. Buradaki fugo da işaret. Böyle gidiyor. Yani bu şekilde yaklaşık 10.000'e yakın kelime bilince birinci seviyeyi geçmek biraz kolay olabilir. Bununla birlikte diğer bu kelime ve kanji bilgisiydi. Bir de dil bilgisi gerekiyor. Dil bilgisinde de onda da bir kitaba bakalım. Bu dil kalıpları ile ilgili, dil bilgisi cümle kalıpları ile ilgili böyle kitaplar var. Nihongo Bunkei Jiten. Japonca cümle kalıpları sözlüğü. Yaklaşık 3000 tane kalıp var. Bu 3000 kalıp genelde N1 sınıfı sınavı için yeterli. Kalınlığı da şu şekilde. Bunda da rastgele açarsak Ikura nandemo ne kadar öyle olsa da gibi bir kelime. Tatokorode. Öyle her kalıbın bir anlamı var. Igo bundan sonrası için demek. Ikenai olmayacak bir şey. Yasaklarla ilgili.
Bu şekilde Karayuto, Karaga, Karashite, Karasuruto, yani şu kişinin açısından anlamı var. Böyle rastgele baktığınızda da anlamını hemen kafanızda canlandırabiliyorsanız birinci seviye sınavında başarılı olma ihtimaliniz yüksek. Evet. Bu şekilde yaklaşık 3000 tane kalıp var. Dinleme sınavı var bir de. Dinlemede şu anda elimde hazır malzeme yok ama dinleme normalde televizyonu ya da iki kişinin konuşmasını, birkaç kişinin konuşmasını, dersi dinlediğinizde çok böyle dikkat etmeden de anlayabiliyorsanız yaklaşık olarak genelde bir sorun çıkmıyor. Televizyonda bir bakalım var mı? Televizyon konuşmalarını bir dinlemeye çalışalım.
会場の雰囲気もすごく良かったなっていう。東京に向けてみんながオリンピックやろうよっていうふうに。
てもらいたいと思っていると思います。多くの人が納得できるような形で次の大統領が早く決まるようにと遠くから願ってます。
ですね。はい。ハリス氏のことをお伝えしたんですけども、ハリス氏が副大統領になりますと、これから世界中の女性、マイノリティ、多様な人々の人生に光を照らしていく存在になると思います。以上、なぜなにでした。緊張しますね。
今夜の Q 様は優香が復帰。15年目突入スペシャル。
高山と申します。
今回の戦いは男 VS 女の最強頭脳戦。大人気動物クイズも。第一三共。
なんですけれども、会場に到着しますと、まずは最近よくいろんなところで見るようになりましたね。検温を行います。そして手指の消毒、手消毒してくださいという、こういった機械で消毒を行います。さらに全身ミスト除菌というものができる、ミスト状のものを全身で浴びて除菌するという、こういった対策まず行います。続いて演技フロアに入る時なんですけれども、ここではクリーンブースと呼ばれるものに入るそうなんです。ここに空気清浄中というふうに書いてありますので、空気がきれいになっているこのブースを通って競技会場へ向かうということなんですけれども、いざ競技が始まりますと、開会から閉会まで自分が演技している時以外は極力マスクをつけてくださいねというふうに呼びかけられていたんです。これは当日の新型コロナウイルス対策なんですが、実は選手の皆さん、以前から対策というのを行っているんですね。どれくらいの時間をかけているかというと、4週間です。
Bu şekilde konuşmaları dinlediğiniz zaman hemen anlayabiliyorsanız özel bir çaba göstermeden birinci seviyenin dinleme sorularını kolayca çözebileceğinizi düşünüyorum. Okuma bir sonraki bölümde okumaydı. Listening'den önceki bölüm okumaydı. Dinlemeden bir önceki okumaydı. Onda da metinler okunuyor. Tabi zor sorular da çıkabiliyor içinde. Uzun oluyorlar. Gazete, normalde gazete okuyorsanız Japonca, onda da rahat alışabilirsiniz. Ya da ben şöyle ders kitaplarını da seviyorum. Rinri, ahlak bilgisi, felsefe gibi bir ders var. Onun metinleri zor olabiliyor. Şöyle tarihi kişilikler. Mesela buna bakalım. Kodo, Kokugaku diye bir bilim var. Bu Japonluk bilimi gibi bir şey bu aslında. Yani öz Japonya'ya dönelim gibi bir akım olmuş 17. yüzyılda. Onunla ilgili bir metin. 原点に基づいて自ら儒教を解読しようとした国語学は和歌などの文芸研究から外来の官位を排除し、日本古来の固有の精神を探求する国学の発達を促した。Bunu burada çıkan kanjiler hepsi bu birinci sınıf, birinci seviye kanjilerinde çıkıyorlar. 慶中は道徳以前の自由な万葉集解釈で国学の祖となった。華陀の東丸は幕府に古道研究の学校創設を願い出た。
Burada da çok kullanılan kelimeler var. Kogo no koi seishin ni motozuite kodo o kaimei suru kokugaku no houhou o kakuritsu shi Manyoshu no takaki naoki kokoro o tataeta. Bu gibi cümleleri, metinleri akıcı bir şekilde okuyabiliyorsanız okuma bölümünde hızlıca tamamlayabilirsiniz. Bu benim kendi çalışma yöntemlerim, tabi sizin kendi yönteminiz olabilir. Tekrar bu çok soru geldiği için ara sıra bu sınavla ilgili ya da benim geçip geçmediğimle ilgili aslında o sorulara cevap da vermek istedim bu videoyla. Bu zaman içinde çalışa çalışa alışınca olan bir şey. Hiç vazgeçmeden kanji çalışmak, kelime ezberlemek, dil bilgisi ve okumaya devam etmek, televizyon, radyo gibi programları dinlemek sizi birinci seviye için hazırlayacaktır. Sınavdan önce de bol bol örnek soru çözmek sınavda geçme şansınızı arttıracaktır. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Gene sormak istedikleriniz olursa videonun altına yorum olarak ya da maille yazabilirsiniz. İyi günler.